Herkese bir pazar vlogundan merhabalar.
Merhaba.
Bugün e, yemek yapacağız. Hem de bir pazar günümüz nasıl geçiyor evde. Bazen böyle e, dışarı çıkmadığımız günler oluyor. Bugün de yağmurlu, yemek yapmaya karar verdik. Süreyya Nil uyuyor. Bizim için de video çekmek için mükemmel bir zaman.
Ne yapıyoruz bugün?
<laughs> Fırında tavuklu patates yapacağız.
Evet. Ben başladım
Sen soy.
konuya.
Evet.
Benim işim soymak biliyorsun. <laughs>
Aynen. Hem de biraz değişik bir içerik yaparız diye düşündük. Şimdi sen soydukça bana ver. Ben yıkayayım.
Çok pratik oluyor bu fırında yaptığımız patatestir, tavuktur.
Evet, biz e, bu yemeği çok seviyoruz. Hem de şey dediği gibi Doğuş'un kolay oluyor. Patatesleri doğruyoruz. Domates, biber, soğan, sarımsak. Bulduğumuz içine koyuyoruz. Biraz da böyle yağlı salçalı sos yapıyoruz. Tavuklarla beraber hepsini aynı anda şeye veriyoruz. Gerçi ben bunu küp küp doğradım ama ince uzun doğrayayım değil mi?
Hı hı.
İnce uzun olmasına doğrayayım.
Sevmeyen yoktur ya bu yemeği.
Ya hem şey oluyor bir de fazla çıkıyor. İki gün boyunca yiyebiliyoruz yani. Bir tepsiyi bir günde bitiremediğimiz için daha da rahat oluyor diye düşünüyorum. Evet, mikrofon almaya çalışan, ağlayan.
Yok. Uyuyor şu anda.
<laughs> Şu an birileri yok.
Canavar.
<laughs> Arkadaşlarımız gelmişti, kahve içtik onlarla. Biraz enerjisini attı. Yoruldu. Uyudu bakalım.
Çocuğun enerji harcaması lazım ya.
Evet.
Uyuyabilmesi için.
Ya eskiden bizim sokaklarımız vardı. İniyorduk, oynuyorduk. Şimdi hepsi bütün çocuklarımız apartman çocukları oldu yani. Artık eski o güvenli sokaklarımız kalmadı maalesef. E, öyle olunca da bu defa enerjisini atamıyor evin içinde.
Evet.
Yani istediği kadar şey yapsın, oyun oynasın, boğuşalım, bir şeyler yapalım ama şey değil. Sokaktaki gibi ya da işte bir etkinlik yaptığı gibi bir enerji sarf etmemiş oluyor.
Ben hatırlıyorum ya, yukarı çıkmazdık eve.
Aynen.
Akşam on, on bir saklambaç oynardık.
Biz ip, ip atlardık.
Kalmadı.
Yaşımız çıkacak. <laughs> Sanki şey çok, çok e, şeymişiz gibi.
Kalmadı ne yazık ki o günler kalmadı.
Böyle bu yaşlarda böyle tripleniyorsak var ya, kırkları falan düşünemiyorum ya.
Değil mi?
Bayılırım herhalde.
Niye? Bizim babalarımız, annelerimiz de bize tripleniyor işte. Bizim zamanımızda işte televizyon yoktu.
Ya ekran ekrana bir şey diyemiyorum.
Mektup vardı.
Şimdi ekran ve çağımızın maalesef şeyi yani hani bu bir sınav. Ne kadar koruyabiliriz ki, ne kadar şey yapabiliriz. Yani oraları tabii ki tartışılır. E, Koruyabilen çok güzel koruyor. Yani ona bir şey diyemem. Ya biz de televizyon izledik. Bizim de şeyimiz vardı ama bu kadar işte telefonlar cepte değildi. Dizüstü bilgisayarlar falan, tabletler. Yani e, biz de görmese komşu da görür, arkadaş da görür, sokakta görür. Yani şu an herkes sonuçta teknoloji ilerlediği için bunu aslında pozitife çevirmek lazım. Yani güzel değerlendirmek lazım.
Bir de korumaya çalışıyoruz ama e, yaşayacağı hayat da bunun üzerine kurulu ama. Hani
Ya tabii ki. E şimdi çocuklara tablet dağıtıyorlar, şey yapıyorlar, tabletten sınava giriyorlar, ne bileyim ders online'da falan bir şey oldu mu? Yani işte ne kadar ekrana e, maruz kaldığıyla alakalı aslında. Bip bip. Bu çok görüntü şeymiş ya. Yaralı bereli bir patates.
alıyorum ben. Bu iyi gibi. Artık kışa girdik.
Acıktım ya. Evet ya, ne güzel var ya şeyi.
Havalar soğudu.
Vloglar iyi gidiyordu da maalesef. Adana'ya <laughs> sonunda kış geldi.
Sonunda.
<laughs> Aralıkta şey olmasına rağmen. Herkes mont giyerken biz geçen hafta tişört giyiyorduk hala.
Biz pas geçecek sandık da.
<laughs> Ya aynen. Biz bu sene kış yaşamayacağız diye düşündük.
Hmm.
Planlarımızın dışında. Yani ben hala montumu giymedim. Mesela polar bir ceketim var. Aralık ortasına doğru ilerliyoruz. İki haftada falan sadece polar ceket giyiyorum tişörtümün üstüne. Bir iki üç gündür sivit giymeye başladım. Ya işte yazıda, yani kışı çok güzel de biraz da yazıda çekilmiyor.
Bir soğan daha getireyim mi?
O da var. İki buçuk yok.
Bu yok, bunu kullanmayalım.
Sıkıntılı getir o zaman. Vallahi. Bakalım güzel bir yemek olacak mı? Hoş. Kendim sıkılıyordum. Süreyyan'ı büyük ihtimalle yemeyecek. Patateslerinden falan yerse bir umut. Yani aslında şöyle, biz Süroş'a ilk bir sene hem de Süreyyan'ı prematüre birazcık, o yüzden ben beslenmesine falan çok dikkat etmiştim. Ee, kalbinde delik falan da vardı. Hani iyi beslenirse falan doktorlar e, kapanır gibi demişlerdi. Ya daha doğrusu işte hani iyi olur. Hızlanır süreci, sağlıklı beslenmesi çok önemli tabii ki. Öyle olunca biz üzerine çok böyle şey yaptık yani, dikkat ettim. Ondan sonra bir yaşından sonra yavaş yavaş böyle biz de hani pişen yemekleri yedirmeye çalıştık, salçalı falan. Ama e, yemiyor ablacığım. Şimdi sanki şeymiş gibi bir de böyle garip grup hareketler öğrenmiş. Böyle bir şeyler yapıyor böyle gördüğü zaman.
Abi bu ne ya?
<laughs> Doğuş çok oldu bu. Bir tane dedim sadece. İki tane niye getirdin?
Koy ya, soğandır.
Sadece kabuğunu soydun ha.
Yener. Abi bu ne ya? Üf.
Aman.
Normalde ben şey yapamam. Hayatta soğan doğrayamam. Soğan doğradığım zaman gözlerim kapanıyor ve açılmıyor. Sanırım doğramaya alerjim var. Biber getirsene. Biber.
Bunun belli yöntemleri vardı. Su mu alıyorduk? Kaşık mı koyuyorduk ağzımıza, bir şeyler yapıyorduk.
Biraz ben şey yapıyordum. Sarımsak da getirmemişsin. Sonra sarımsak ver bana. Kaç tane?
Şunları verelim mi?
Tamam getir. Bana dört beş tane sarımsak getir.
Okey.
Ben sarımsağı çok seviyorum ya. Çok seviyorum da çiğsi de rahatsız ediyor midemi maalesef. O yüzden pişmişini yiyebiliyorum. Çiğ olabildiğince yememeye çalışıyorum. Midemi yakıyor. Yani süre, süre uyuyunca da ne yapacağımızı şaşırıyoruz ya. Hem istiyoruz ki uyusun. Dinlenelim. Bu defa şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte Süroş var diye yapamıyoruz falan diyoruz. İşte çocuk var falan. Sürekli uyuyor ve hiçbir şey yapmıyoruz. <laughs>
PlayStation oynayabiliriz.
Aa evet, PlayStation oynayalım.
O alternatif olabilir bizim için.
Oyun oynayalım. Video oyunları. Maç atalım. Aklını alayım mı senin?
Olur.
Cimbom'umu alayım. Gerçi senin Cimbom'la yenemiyorum ya. Real Madrid'de falan yenebiliyorum. Ama Doğukan da kötü bir takım olması lazım. Ama yine de bir kadına göre bence ortalamanın üstünde bir oynuyorum. Ne dersin?
Ne cinsiyetçi yaklaşımlar.
Hayır, ne alakası var canım? Şimdi siz erkekler şey yapıyorsunuz ya, daha çok oynuyorsunuz ya. Biz o kadar oynamıyoruz sonuçta.
Ya bu arada önceden, bu bence bizim ülkemizden kaynaklı bir şey ama genel olarak globale baktığında
Globale.
özellikle bununla büyüyen insanlar, işte video oyunlarıyla büyüyen insanlar, kız erkek ayırt etmeksizin şu anda dijital platformlarda yayın yapıyorlar yani.
Evet evet, çok arttı. Okey. Ben sadece bir kıstas olması için falan söyledim ya.
Bizim ülkemizde çok yaygın olmadığı için ve ben hatırlıyorum yani ilk zamanları hani PlayStation serisinden bahsedersek zordu yani, kimse evinde bulamazdın.
Ya yine iyi oynuyorum bence de.
PlayStation birin ilk çıktığı zamanları düşündüğün zaman.
Reklam değildir bu arada.
Zaten çok bir rakibi kalmadı. Xbox artık sinematiğe girmeyecekmiş.
Yo, belki sponsor oluyorlarmış ileride. Hiç belli olmaz, düşünsene. <laughs> Ama tabii çok e, sık sık oyun oynayıp yayınlamamız lazım bence. Sadece muhabbetler.
Ya olursa zaten PlayStation olur. Xbox olmaz sanmıyorum.
Ağlayacağım mı? <laughs>
Ben soğan beni çok kötü etkiledi.
Ama böyle demoralize olamazsın. Videomun şu an enerjisini düşürüyorsun.
Demoralize değil.
<laughs>
Gözümü açamıyorum.
Gözünü açamıyorsun.
Evet.
Hemen yemeği yapalım, daha sonra oyun oynayalım.
Bu garip bir sarımsakmış.
İkile. Ee, bir şey unuttuk mu?
Salça, tuz, baharat.
Tepsi.
Bir şey daha koyuyor muyduk? Domates.
Domates koyalım.
Konserve. Konserve açtım bugün.
Konserve.
Sen getir bana. Başka doğacak bir şeyim yok. Ben bunu yıkıyorum. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi. Ne yaptık? Ee, belki takip etmek isteyenler için, yapmak isteyenler için şey olsun. Mini bir tarif. Yani çok yemek tarif verecek kadar şey olduğunu düşünmüyorum ama. Ee, patateslerimizi doğradık, soğanları doğradık. İstediğiniz gibi bölebilirsiniz. Dikey ben bölüyorum. Sarımsaklar, sarımsak koydum, biber koydum, yeşil taze biber. Şimdi birazcık konserve koydum. Taze domatesimiz yok, kış geldi malum. Konserve açmıştım. Şimdi biraz da konserve ekledim. Şöyle bir yarım kavanoz gibi. Ee, tavuklarımızı ekleyeceğiz. Ama ben ayrıca ayrı bir kasede sos yapıyorum bunun için. Bir anda kanalımın yemek kanalına dönüşmesi.
<laughs>
Doğukan çok yapmacık güldün ha. <laughs> Yani yapamaz mıyım?
Burnum akıyor.
İnanmıyor musun? Sen burnun akınca yapmacık mı gülersin? Yerinde bir soru. Şimdi el yapımı biber salçamız var. Arkadaşlar biz Adanalılar için biber salçası çok önemlidir. Kırıyordum lan. Biz biber salçası olmadan zor yaşarız gibime geliyor. Yaşarız tabii, Rabbim can versin de.
Türk mutfağında salçanın girmediği bir yemek var mı ya?
Zor ama biber salçası el yapımı. Yani bunu mesela benim anneannem yaptı. Kendi damımızda kurudu. Bin bir emekle. Yani bu markettekiler gibi falan değil yani. Bu başka bir şey. Bir gün size tanıştırırsam anamla. Onunla da bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Bilmem, sohbet falan.
Ulvi sohbetler mi?
<laughs> Bilmem, belki bir şeyler falan yaparsa onunla dam, damda özellikle güzel olabilir. Gerçi hava falan kötü de.
Damı bir açıkla istersen.
Damı. Ya şimdi biz Adana'da müstakil evlerinin şeyine damı değil de <laughs> diğer kelimesine.
E, çatı.
Çatı yok ki ama.
İşte çatı yok işte, mevzu da o.
<laughs> Dam, damı nasıl açıklayacağız ya? Damı biliyorlardır ya. Sadece Adana'ya mı özel? Saçmalama Doğuş.
Batı'da denk gelmeyebilir ya adam.
Abi dam yani. Abi şimdi iki katlı ev ama müstakil villa değil. İkisi ayrı yani. O ikinci katında sonu üstü çatı olması gereken ama bize çatı yok çünkü kar yok. E, öyle olunca da biz dam diyoruz yani. Biber kuruturuz, salça yaparız. Ondan sonra nane kuruturuz, fasulye kuruturuz. Gerçi fasulye de çok şey değil de.
Kahve içer misin?
Kahve mi? Aç karnına. İçmem. Acıktım çünkü.
Ben çay içeceğim ya. Çay yapmıştık.
Ne ya? Bir sürü.
Üç gün önce. Onu ısıtayım da içeyim bari.
Üç gün önce mi?
Şapşal kadın.
Ah doğru şah.
İzo şeyi ne yapacağız? Alüminyum folyo mu ne yapıyoruz? Yağlı kağıt mı?
Tamam, o en son üstünü kapatmak için bir dakika. Önce tuzumu atayım. Benim şu an bir dikkatimi dağıtma.
Peki.
O muhteşem sırrım ortaya çıkmasın. Tavuklarımı koyayım. Sen şeye konserve dolu geri dolaba koyabilirsin. Konserve going to fridge. Şimdi tavuklarımızı da ekledik. Şu şey videoları vardı ya. Koç burcu sürekli her bir şey yaptıktan sonra musluktan elini şey yapıyordu. O kişi benim işte.
Şey çok iyi ya.
<laughs> Ya o da çok iyi.
Böyle ağzına damlatarak şey yapıyor ya.
Yo yo bu şey burçlarla ilgili şeyler vardı.
Aha.
İşte şey yapıyor. E, her bir şey doğradığında gidip böyle parmak uçlarını böyle böyle sudan geçiriyor. Koç burcu diyor. Ben de koçum. Ondan sonra hakikaten doğru yani. Arkadaşlar bu, bu şey tatlı pul biberimiz. Bol bol koydum. Benim bir de Arnavut acı biberim var. Onu ama Süreyyani ve Doğukan. Ya Süreyyani ve Doğukan'dan daha fazla acı biber yiyor olabilir. Doğukan yiyemediği için.
Abartıyorsun. Abartıyorsun. Operasyonel nedenlerden kaynaklanıyor biliyorsun sen.
<laughs> Çok salaksın ya. Mail mi atıyorsun ya? <laughs> Bir dakika, ben buna salça koydum, yağ koydum, biraz su koydum.
Sevgini koydun mu?
Ha, sevgimi de koydum. Sevgimi koydum. İlk defa bir şey an- yani yemeği anlatırken yemek yapıyorum ha hayatımda ilk defa. Çok video falan çektim ama böyle eğlence içerikli olduğu için. Şu an çok garip hissettim. Düşünsene çok seviliyormuş ve ben aslında bir yemek kanalı sahibi olmam gereken bir insanmışım gibi oluyor.
Sanmıyorum.
Neden? Kötü mü yemek yapıyorum?
Kötü yaptığından dolayı söylemiyorum canım.
Aşağılık.
Yani çok özen göstereceğin ya da çok değerli bir tarif verdiğini düşünmüyorum.
Yani?
Yani bu standart bir yemek ya onun için.
<laughs> E tamam, insanlar ne yapıyor? Şey mi yapıyor bana? Bildiğimiz herkesin makarna bile yapan var. Çok pratik makarna tarifi diye. İlla çok ağır yemekler mi yapmam lazım?
Doğru. Doğru, haklısın.
Ne oldu? Ne oldu Doğuş? Bakın arkadaşlar bu kadar. Gördünüz mü? Ortalama on dakika. Şimdi bunların hepsini karıştırıyoruz. Doğuş bir göster istersen. Kamerayı çevirsene. <laughs> Bilmiyor musun kamera çevir? Kamerayı aldı ve böyle eğdi.
Nasıl çeviriyorduk?
Doğuş üç kere basacak, üç kere ona. Ya da sağ alt köşede var. <laughs> Ya Doğuş. Arkadaşlar şimdi böyle gördüğünüz üzere böyle yediriyoruz. Ondan sonrasında da tepsimize dizeceğiz. Tamam, okey. Teşekkür ederim Doğuş. Gene düzelt.
Çok iyi değil miydi ama yaptığım hareket?
Ee, ya var ya. Gülmekten yıkılırdım da süre yani uyanır diye çok kahkaha atamadım. Aşk.
Çi çi çu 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 çu. Çok salçalı oldu herhalde ya. Salçayı överken yanlışlıkla salçayı çok koydum.
Sanki her zaman aynı şeyi yaşıyoruz ya. Her, her senaryo aynı yere çıkıyormuş gibi geliyor.
Abi ben salça seviyorum ya. Ya abi biber salçasız yani. Of, yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Isıtıyor muyduk fırını?
Yani ha yok yok.
Öyle bir şey yok mu?
Ya bir şey anlatıyorum, fırını ısıtıyor muyduk diye bölüyorsun ya.
Evet.
İyice karıştırdım. Bakın bu kadar. Tuz attım, karabiber attım, pul biber attım. Bu kadar. Ben kimyonu çok sevmem. Yani kimisi bu, bu tarz yemeklerde kimyon çok kullanıyorlar. E, tavuklu diye kekik kullanan var. Ama Doğukan'ın tabiri caizse kekikten hoşlanmıyor ama Doğukan kekiğe alerjisi olduğunu düşünüyor. Ama alerjisi yok yani. Yiyince bir şey olmuyor. Hani ben kekik sevmiyorum demiyor da benim kekiğe alerjim var diyor. O yüzden biz kekik, kekik koku kullanmıyoruz.
Evet. Ya kekik, kekik bende e, fiziksel olarak bir alerjik reaksiyon oluşturmuyor ama
Al dök şunu.
sinirlerimi bozuyor.
Görünüyor mu? <laughs> Kapı, ya tencereyi niye elliyorsun? <laughs> Kamerayı açınca elini ayağını nereye koyacağını şaşırdım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Amatör ligdeyiz ya. Var ya millet neler yapıyor.
Oldu mu?
Yıkıldım şu an ya. <laughs> Yıkıldım. Tamam. Damlatma halıya yavaş.
Yok. Sıkıntı yok.
Ya Doğuş ya. Ya az önceki var ya kamerayı çevirişi yıkıldım ya.
O çok iyiydi ya.
Allah'ım. Ya Süroş bile alır onu çevirirdi yani. Okuma yazma bilmiyor.
Niye sen şimdi Süreyyani'yle ötekileştirdin, ezikledin?
Ezikli. Abi aa şey yapıyor, dur ateş çarptı. <laughs> Ateş çarptı.
Sen hiç iyi değilsin adamım.
Şey oldu ya işte çakmak çaktı dur ocağın bastırdık ya burada.
Hı hı.
Üf üf ama bak görüyor musun?
Bunu gösterelim mi? Bunu.
Abi bunu gösterelim.
Bunu gösterelim mi?
Bunu gösterelim.
Artık öğrendim zaten.
Şey diyormuş millet gülüyormuş bana bir tarafıyla. Öğrendin sen zaten. Çekim yap ben elimi yıkayayım oraya.
Kamera ama odaklanmıyor ya. Niye?
Doğukan ne yapıyor? <laughs> Doğukan sıkıntıların var ha senin.
Ama odaklanmıyor, ne yapayım?
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim asıl problem sen daha kamerayı bilmiyormuşsun ki. Hayatım. Onu sabitleyebilirsin bak öğreteyim sana. Yukarıdan.
Ben bunu bu videodan sonra kamera eğitimi alacağım.
Çekebildin mi bari?
Çektim çektim.
Çekebildin mi?
Çok net bir şekilde çektim. Merak etme. Tüm detayları görmüşlerdir yani.
O kadar diyorsun.
Tabii.
Tüm detayları. <laughs> Tüm detayları görmüşlerdir. Yani buradan anlıyoruz ki büyük ihtimalle çok iyi çekemedi. Şimdi arkadaşlar maalesef e, alüminyum folyom bitmiş. O yüzden ne yapacağız? Yağlı kağıtla örteceğim üstünü. Alüminyum folyo da alalım, unuttum ama. Bu arada not al. Markete gidersek.
Alırız.
Bip, bu, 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 bu.
Bu arada alüminyum folyo önerilmiyor zaten fırında, değil mi?
Yok ya, direkt temas etmiyor ya sanırım. Onun bir şeyi vardı. Bu çok ses çıkıyor şimdi. Sesimiz karışacak.
Cinsi mi var onun?
Şöyle yapalım. Bakın bu taktikler her yerde olmaz. Şey, e, sanırım tost makinesinde falan zararlıydı ya. O zaman şey olmuştu.
Öyle miydi?
Hı hı. Öyle bir şey demişlerdi. Bir de şey, e, ısıyla alakalı sanırım.
Direkt temas mı? Isıyla alakalı derken?
Şimdi arkadaşlar son halinde göstereyim fırına atmadan önce. Bakın bu şekilde yağlı kağıtla kapattım. Şimdi fırına sürüyoruz. Sür Doğuş fırına. Üf, dikkat et, suyunu dökme aşkım. Açtın değil mi fırını?
Yok.
Ha yok, kapağını demek istedim. Yok mu?
<laughs>
<laughs> Yalnız ben yanlış kişiyle mi YouTube kanalı açtım acaba?
Şimdi diyoruz ki çift fanlı yapıyorum.
Şey yap. Evet.
yüz seksen derece yapıyorum.
Bizimki. Tamam yüz seksen yap, aynen başlat.
Başlatıyorum abi.
Okay. Here you are.
Şunları çekiyorum.
Bakalım. Pişince tekrardan şey yaparız.
Görüşürüz.
Görüşür müyüz?
Aynen.
Ne yapalım? Yemeği fırına verdik.
Bir de pişmiş halini gösterelim. Daha sonra da kendinize iyi bakın deriz, kapatırız.
<laughs> Niye kapatmak istiyorsun? <laughs> Oyun oynayacağız demedik mi, maç atacağız diye.
O şimdi değil, daha sonra.
Hayır, atalım maç. Oynamayalım mı?
Hiç göremezler.
Niye göremez ha?
O ara aparatı almak lazım.
Hayır ya, biz kendimizi çekmeyiz. Te- televizyon çekeriz. Şimdilik öyle çekebiliriz, ekleyebiliriz. Vlog. Televizyon çekelim. Yanımıza koyalım aramıza.
Tamam.
Çok zorlandı.
Okey, öyle yapalım hadi.
Şey, yeneceğim diye korktun galiba.
Maçta görüşürüz. Hadi hadi gel. Tamam hadi.
Hadi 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 hadi. Maçta görüşürüz baba.
Hadi bakayım kim daha iyi oynuyormuş. Hadi bakayım gel.
Şimdi yemeğin durumu ne durumda? Doğuş bence çıkartalım. Üstü şey olsun, kızarsın.
Tamam.
Gelsene. Bana yardım et. Çıkartma çıkartma, kağıdını çıkaracağız aşkım, pişmedi.
Tamam alırız onu.
Aa, tamam. Biraz daha ister. Evet, yemeğimiz pişti. Üf. Yavaş. Ya Doğuş ne yaptın? Ya ne yapayım, tekleyip durmasana. Al onu.
Şu tuşlara geliyor ya, onun için yapmadım.
Hmm. Üf, nasıl?
on numara olmuş.
Hmm. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Elimize sağlık, bize afiyet olsun. Ve Süreyya elimize uyandı. Mama yemeğe hazır mısın? Yiyecek misin? İstemiyor musun? Tamam. Bizi izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Ee, kanala, kanala, kanala abone olmayı unutmazsanız ve beğenirseniz videoyu çok seviniriz. Ee, bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.